Çünkü Ha?
Ama kutuya gidek. Kutuya gidek.
Tamam, kutuya gideceğim. Tamam, kutuya gittim. Harbiden de helal olsun sana. 1 milyonu buldun. Ben çok şanslı dedin ya.
Oo.
Ben çok şanslı biriyim dedin ya. Harbiden de 1 milyonu buldun ha. 6 tane rakamdan. Ben senin kahveni atıyorum. Çam sakızı çoban armağanı.
Baba Oğuz.
Efendim?
Durumun yoksa atma baba.
Yok yok. Hayır.
Durumun yoksa atma baba.
Yok. Kazandıysan atmak zorundayım. Tebrik ederim seni.
Estağfurullah. Estağfurullah kardeşim.
Allah
Maksat oyun.
teşekkür ederim yarıştığın için.
Rica ederim. Bir daha yarışak mı?
Başka yarışacak varsa iki kişiyi aynı almıyorum. Başka yarışacak var mı sesli de? Var mı sesli de yarışacak?